Ey kızım. Bırak diyorum bırakmıyorsun.
Tamam bitti işte.
Ay gitmek bilmedi arsız garıla. Arşı arşı memlekete kız vermesinlermiş. Ay o kız dedikleri benim. Adam da sokağın başında oturuyor. Tövbe estağfurullah. Üf. Kızım sen olmasan altından kalkamazdım ama.
Ya ne yaptım ki üzümüm?
Ellen kalkmaz, dizen çekmez. Ben seni görüp duruyorum be kızım. Buna rağmen bütün gece oturmadın evladım.
Ya üzümüm evleniyor. Ben nasıl otururum evde? Ha?
Sen şu işi bir daha düşünsen.
Hadi yat sen. Bak neredeyse sabah oluyor. Yarın büyük gün.
Lafı değiştirme hemen. Bak kızım, Sevda katır gibi inatçıdır. Sen ne dersen de. Bir de onun hesabı var ya. Mağrur olma Yıldız Sultan. Senden büyük Allah var yavrum.
Sen aradın mı taksiciyi?
Heh, kapıda bekliyor.
Hadi bakalım. Güzelce yat dinlen. Azıcık yanakların pembeleşsin. Tamam. En güzel gelin sen olacaksın.
Kuzum.
Üzümüm benim. Ay üzümüm benim. Gelmiş.
Yaşar, yolda uyumayasın. Heh, varınca yaz bana.
Tamam abla.
Mavi tık kapalı bende. Görmedi diye sabahın köründe aramayasın. Mesaj gelene uyumam zaten.
Sen merak etme abla.
Heh, hadi.
Ben senin mavi tıkını yerim ya.
Sen de kapat kızım.
Ay üzümüm benim. Tamam.
Hadi iyi geceler.
Mavi tık.
<laughs> Hadi gari. Ay tövbe bismillah. Delirdin sabaha karşı. Ne oldu senin sakalına?
Yeni bir hayata, yeni bir surat. Al, sana getirdim.
Ne bu?
Gelinlik.
Bu yaştan sonra giymem.
Ya lütfen giy şunu ya.
Ya tamam hadi yarın gündüz gözüyle bakarım gari.
Sağ ol.
Gözler mi kızarmış senin?
Yok, niye kızarsın ki?
Ağladın mı sen?
Yok canım. Niye ağlayayım ki? <laughs>
Bak yalan söylüyorsan evlenmem seninle.
Tamam ki ağladım. Ama sevinçten.
Haydar söyle dedim.
Tamam. Keşke oğlan da olsaydı dedim. Birazcık ağladım.
Haber vermezsen nasıl olsun?
Gelmez ki.
Ne bildin?
Tabutuna bile gelmem senin dedi.
Gelir efendim. Bir gün gelir.
Gelir mi kız? Bana bak, gelmese biz ona gideriz değil mi? Değil mi?
Gideriz.
Tamam işte bu. Canım benim.
Ya hadi hadi. Bir saate namaza kalkacağım. Hadi kalk.
Hadi hadi iyi geceler. Ben kaparım, ben kaparım.
Anne ya şunları bir ütülesene.
Bağırma, uyuyor kadın.
Bu saat duymaz ki anne.
Ben kalkarken zorla yatırdım. Ver ben yaparım.
Ne yapıyordu yine, öyle miydi?
Öyle duruyordu işte.
Ya of ya. Ne yapacaklar bugün? O zamandan beri de görmüyorlar birbirlerini.
Çok zor ya.
Sen ne düşünüyorsun?
Rüya mı?
Düşünme artık Su, tamam yeter.
Ateş anlamıyorsun. Babama bir şey olacak ya da oldu.
Su iyice senin psikolojin bozuldu ha.
Aman seninki taş gibi.
Ya ne alakası var? Onu mu söylüyorum ben? Başka bir şey söylüyorum. Bak Gideceksin. Her şey düzelecek. Merak etme.
Beni göndermeye ne meraklısınız ya?
Bak Sucuğum.
Bana sucum deme sırtımda damacana varmış gibi.
Güzel kardeşim, mis kokulum. Her şey yoluna girecek. Sen gideceksin. Her şey çok güzel olacak.
Sen de kelebekle gidince gidince tamam gidiyorum işte.
Ya Su bak bu işlere karışmak istemiyorum ama... haksızlık etme şu çocuğa. İçin içine alıyor. Eridi bitti be. Yalan mı?
Ben ne yapacağım? Her şey darmadağın oldu zaten.
Bugünleri de gördüm ya. Çok şükür. Hamdü senalar olsun sana. Hani bir de ufacık bir mucize olsa. Vay be. En aşağı 10 yaş atmışım ha. 15 mi? Ne diyorsun? Haklısın ha.
Haydar amcacığım hazır mısın? Almaya geliyoruz seni.
Hazırım damat.
Sensin damat.
Haydi be efeler.
Bak gör yakacağız mahalleyi. Alem kız alma görsün be. Öf. Hadi öpüyorum seni. Geliyoruz. Hoşça kal.
Eyvallah. Bence en aşağı 20 ha.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.